Yıl içerisinde yapılan LGS denemelerinde ortalama birincisi olan Eren Kaygısız'ı mezuniyet konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Müdür Yardımcılarım, Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli misafirler ve yıl boyunca birlikte yol aldığım sevgili arkadaşlarım. Bugün hepimizin adına buradayım. Size hepinizin yaşamının bir döneminde geçtiği bir yoldan söz etmek istiyorum. Öğrencilikten. Biliyorsunuz öğrenci olmak artık çok kolay. Çünkü bize tüm dünyayı sunmaya hazır ailelerimiz var. Ama aynı zamanda çok zor. Çünkü en güzel zamanlarımız A, B, C ve D seçenekleri arasında geçiyor. Son bir yılımız da LGS ile geçti. Ne kadar soru çözdük, inanın saymadık. Ama size kaç filmi kaçırdığımızı, saat kaça kadar ders çalıştığımızı, annelerimizin kaç kere kızım testlerini bitirdin mi, oğlum derslerini bitirdin mi diye sorduğunu söyleyebilirim. Her deneme sınavının ardından yaşadığımız duygulardan bahsedebilirim. Hocam matematik tam ya da Türkçe tam dediğimizde duyduğumuz aferini ya da bir iki yanlışım var dediğimizde bize kaç kere üzülme bir dahakine tam yaparsın dediklerini de söyleyebilirim. Ama ben size daha önemli şeylerden bahsetmek istiyorum. Bu yıl zorlu bir yola seni seven ve senin için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olan insanlarla çıkmanın ne demek olduğunu öğrendik. Teşekkür ederiz anne baba. Bu yıl ne kadar yorulsak da bizi destekleyenler olduğunda hiç yılmayacağımızı, hiç korkmayacağımızı öğrendik. Teşekkür ederiz öğretmenlerim. Bu yıl üzüldüğümüzde ve sevindiğimizde bunu bizimle paylaşan insanlar olduğunu elde ettiğimiz şeyin sadece başarı değil, mutluluk olduğunu öğrendik. Teşekkür ederiz arkadaşlarım. Bu yıl gerçek başarıya ancak sana başarıya giderken bütün hizmeti canı gönülden veren bir okulda ulaşabileceğini öğrendik. Teşekkürler Bahçeşehir Koleji. Bu yıl sadece hayatımızın bir sonraki dönemine yani liseye hazırlanmadık. Bizler burada yaşama hazırlandık ve ilk sınavımızı bu denli bir başarıyla geçirdiğimiz için gurur duyuyoruz. İyi ki bütün bu zamanı sizlerle geçirdik. İyi ki sizin çocuğunuz, sizin öğrenciniz ve sizin arkadaşınız olduk. Bizim eğitim yolumuzu açan, bize bu imkanı hazırlayan ve yurdumuza böyle daha nice çocuk kazandıran atamızın önünde saygı ve minnetle eğiliyor. Bundan sonra da hep daha iyisini yapacağımıza söz veriyoruz. Beni dinlediğiniz için saygı ve şükranlarımı sunarım.